Evet arkadaşlar, bugün Melikgazi TOKİ konutlarındayız. Binamız burası. Zeminle birlikte 4 katlı. Dairemiz giriş kat, yani zemin kat. Dairemizin 65 metrekare kullanım alanı var. Bu şekilde. TOKİ bölgesi burası. TOKİ Demokrasi Mahallesi diye geçer bu bölge. Şöyle dairemizin cephesini de size göstereyim. Dairemizin cephesi bu şekilde. Bu siyah pencere demirleri olan dairemiz satıştadır. Binada her katta 4 daire vardır. Bizim dairemiz burası. Dairenin çelik kapısı yapılı. Bu şekilde çelik kapıdan içeri girdiğimiz zaman Amerikan mutfaklı salonumuz vardır. Burası Amerikan mutfaklı salonumuz bu şekilde. Burası mutfağı. Buzdolabının yeri, bulaşık makinesinin yeri, fırının yeri, sıcak su için doğalgaz şofbeni vardır. Dairenin cephesi kuzey batı cephedir. Salon ve yatak odası öğleden sonra güneşini alır. Isıtması merkezi sistemdir. Hemen karşımızdaki oda çocuk odası. Bu şekilde. Sağ taraftaki oda ise yatak odasıdır. Duvarları alçı, camları PVC'dir. Kapıları Amerikan panel kapı. Yerler laminat parke. Burası banyosu ve WC'si. Duşakabin yapılı. Dairemiz masrafsız bir dairedir. Ekonomik fiyatlıdır. İmkanları sınırlı olan, bütçesi az olan müşterilerimiz bu daireyi düşünebilir. Söylediğim gibi bu daireler 65 metrekare kullanım alanına sahip olan bir dairedir. Girdiğimiz salon, işte salon ile mutfak bir, onun haricinde iki tane daha odası var. Siz de satılmasını istediğiniz gayrimenkulleriniz var ise bizimle iletişime geçebilirsiniz. İyi günler.